Pilli sen nereliydin? Sivaslı mı?
Hayır.
Tamam.
Bilemedim. Hadi bakalım.
Kanka amına koyayım 5. yerim yani. Nasıl tahmin edeceğim?
Yine geldik mükemmel haritamıza. Harika haritamız.
Çok seversin sen.
Ben bayılıyorum bu haritaya.
Bu haritaya göre Pilli bebek bu arada sen yoksa Artvinli misin?
Nereli?
Artvin.
Hayır. Daha çok uzaklaş.
Kardeşim sizin Çanakkale Bigalı mısın?
Çanakkale. Hayır.
Tek orayı biliyorum zaten.
Ankara'dayım ama.
Ankara'da askerlik yaptım ya. Her olasıya.
Ya bu hep ne? Elinden 45 kalmış. İmdat.
Ayağından vurdum onu.
Aldım crazy.
Ya,
A2.
Uçak mı geldi?
Uzun.
orta.
Allah'ım beni buradan kurtarır.
Uzun
Beni buradan kurtarır. Şuraya kendime bakayım.
Ömer, Ömer köşede.
Al sen beni kurtar.
Bomba da bende şuradan.
AFK elinden 45 kalmış ya.
Dur kardeşim. Dur yapma kardeşim dur. Ya bu map niye oynuyoruz ki ya? Gerçekten sinirlenmeye başlıyorum. Zuna gelin açıyorum kardeşim.
Atmayayım mı?
Atma smoke atma açıyorum direkt ya. Çok gerilmeye başladım artık.
Yemin ettiğim gibi sniper'a dönüyorum. Sevmediğim için bari onu oynayayım.
Kardeşim oraya gitmeyin adam yere yatmış ya. Bizi yerde her orada. Ha öyle ben de öyle burada.
Gö- Aynen kanki, tam köşede.
Öyle bir izler misin? <laughs> Öyle bir izler misin?
<laughs> Orada adam yok muydu kanka?
Ondan ver.
Oo, headshot.
Sen ya.
Çok iyi kanki.
Ben smoke attım.
Şimdi izle izle.
İki kişi birden çıktı smoke'un içinde biliyor musun?
<laughs>
Sağında ver.
Sağda.
Sağında.
Tamam solum. Sobe. Bir de artık. Bir canavar.
Uçağın içinde, uçağın içinde.
Sağda burnuna doğru. Orada aynı yerde. Helal olsun.
Uçağın önünde.
O öldü kanka. Önünde var mı ekstra?
Uçak altı. Uçak altı var. Uçak altı.
Yüzüyor.
Sağında geldi.
Niye verdi bomba kurmaya?
Adam var, adam var sağında. Düz puanı aldı adam keyfine bakıyor.
Pilli bebek bile kill almış. Biz üçümüz var ya.
Nasıl alamazsın ya?
Bakayım siz üçünüz.
Rezil.
Daha çok moralim bozuk.
Çok ayıp.
Sensin rezil. Ağzını burnuna yırtarım senin. <laughs>
Çok ayıp.
Bana rezil dedin. Çok üzdüm ben.
Ben bile aldım. Sen nasıl alamıyorsun?
Edeceğim şimdi.
Bazen olmuyor öyle şey.
Tamam.
Bomba gelebilir mi azıcık uçağa?
Kardeşim geliyorum hızlı bir şekilde.
Uçağa gel kanka.
Geliyorum geliyorum kanka. Arkanıza geldi.
Ay tam kafasına sıkıyordum ha.
Evet.
Dürbünü açtım.
Ne oldu biliyor musun?
Hı?
<laughs> Bu adam sağa gidiyor, tam ben eğim 200 ya bende şey çok kayıyor ya. Bu arada eğimi getirdim, Ömer'e döndü adam döndü. Eğimi geri getirene kadar öldü adam amına. Saçma bir şey oldu. Ben yine pusacağım ya.
Şey kızsınlar abi.
Kavga ediyorum.
Şeyime gay ne açmışım lan gay. Bıçak kullanıyorum gay. Bunu takıyorum gay.
Ay.
Uçağın altı ya.
Mate var. 2.
Kanka ben kral adam var ya.
Atladı.
Baksana G gibi oynamıyormuşum. Ben mi hata aldım? Arkanda ver.
Oba.
Ses kasıyorum.
Arkada yine aynı yerde bir tane daha var.
Yanında var Ömer, yanında var. Yanında bir yerde var. Bak sana geliyor.
Arkanda Ömer. <laughs> Arkandayım.
Laf da dinlemiyor ki amına koyacağım. Büyüğün lafını da dinlemiyor. Oynayamaz.
Işınlarını
Sen bir şey pusar adam vurur.
vururum. Sen de vur.
Tamam şimdi uzunu izleme dağıtıyorum.
Hadi bak.
5 aldım. Uçağa bomba kurdurtmam bak.
Uçağa giriyorum.
Uçağa bomba kuramazlar.
Kardeşim uzun geliyor.
Hayda.
Dikkat edin.
Abi bil oyunu.
Pilli bebek sniper'la da mı kill aldı amına?
Vay be. Gördün mü bak.
Nasıl olabilir böyle bir şey ya?
Uzun araçladı hızlan.
Dön.
Nazar değdirdim.
Helal.
Şu Winner'a info verince oynuyor ya.
Uçak. Uçakta kanka. Direkt bomba. Kurmanın orada. İçeride kanka adam.
Lan zıpladım vurdum.
Sol camdan baksana kokpite.
Kendi bir
Bravo.
Bu kadar. İnşallah 4 puan gelsin.
Madem böyle oynayabiliyorsun amına koyayım. Sabahtan beri neredesin?
Ya adam bak eğim %100 de Arda oyundan kopuyor. <laughs>
Sinyal.
Yani eski manitası aklına göre bir şeyler oluyor, onu anlıyorum.
Sinyal çekmiyor bazen.
Neyesini çalmışım ya.
Kanka bu
Maçı alalım ya. Ace mesela önemli değil şimdi.
şu an iyisinin hiçbir anlamı yok.
Şimdi sağa sola bir tane şey falan dener. Kral falan dener. Ona laf ederiz şimdi ona biz.
Geldi. A uzun iki. İki geldi ya uzun da iki.
Yani uzağa bakma. Rush'lı geldi.
Bir tane burada uçan arkası var. Tam o da burada. Şimdi bak bombayla nasıl öldürüyorum onu izle.
Önde mi arkasında mı?
Hadi bakalım.
Ya ön tarafında, arka tarafı kendi base'inde.
Kütüphane.
Kütüphane mi? Oraya gitmiş.
Nerede kanka?
Kütüphane diyorlar kanka, ben her yeri bombalıyorum.
Kütüphane sıkıyor sağa sola.
A uzun.
Buradan çıkamıyor mu?
Girdi ağın içinde.
A'da evet.
Kapalı abi.
Ben gidiyorum.
Bravo.
Balık hafızası var ha. Adam kapıştık, yattı, beni unuttu gitti hemen. <laughs>
<laughs>
Adam yerine koymamıştı sen Ömer.
Sonra arkalıyım dedim. Kork var. Üzücü bu.
Ay uzundaymış ya.
Ağzına dikkat, beyazına dikkat.
A2.
Dön dersen dönerim.
Ah, bir de çatıda var.
Dönmem gerekiyor galiba ama.
Su,
Abi cidden illa niye beynin içine biri pusuyor? Bir şeye katılmıyor. Sadece ona
su deposunda kanka. Sağ aynen bak üstte.
ya bilsen abi. Sanki onu davrandıkça.
Kanka siz A'yı tutamıyorsunuz, ben A dönüyorum ya. Uçağa biri gitsin. Ciddi orası tam benlik. Nerede lokusum bile?
İki el ölmedin sen orada.
Uçağın altına doğru bir bakıyorum.
Hit marketi ya.
Mid'den geliyor. Mid'den geliyor.
Bundan geldi. Midden vurdu beni.
Mid'de.
Buna geldi. Çek silahını.
Yukarıda.
Midde. Bunda.
Uçağın orada.
Tamam kanka, aldım.
Evet. Kanka bu oyunu almamız lazım da saldırı çok sıkıntı ya.
Adam öldürmeye odaklanalım ya. Bomba yok
Şey değil mi kanka?
<laughs> Değil mi bu oyundaki?
Oğlum. <laughs> Oğlum bomba bizde ya yani. Bombayı kurmayalım ya.
Şaka yapıyoruz ya.
<laughs> Ben biliyorum biliyorum.
Şaka yapıyorum kanka da yani. Bu kadar cahil olmaz ki.
Ay.
Kütüphane şeyde kütüphane altında sniper bekliyor.
Bir yerden beni vurmaya çalıştı.
Kütüphane.
Ha orada. Evet.
Rahat olun arkadaşlar. Ulan bir de gel.
Kütüphane bak abi, kütüphane bak.
Hop, bir tane. Kütüphanede sniper.
Hani?
Kokpit herhalde.
Yakın abi. Abime yakına bak.
Bravo be.
Rahat olun arkadaşlar.
Helal olsun.
Rica ederim arkadaşlar.
Ya benim infolar ne ya?
Rahat olun.
Benim infolar ne?
Rahat olun arkadaşlar.
<laughs>
Başım oyun kazandırıyorum ya. Bu nedir kardeş?
Saplama makineleri. Bravo be.